Şimdi umarım eve geçebilirim yani. Benim asıl temelli şeyim o. Biraz uzaklaştım ve biraz dikkatim dağıldı o yeri bulduğum için. Yapacak bir şey yok. Şimdiye kadar. Şimdi benim atım nerede? Atım orada. Gel. Atımı bağladım ben. Evet, atımı bağlamışım. Atı serbest bırak. Gel. Sen de gel. Neredesin lan? Hah. Kasıyor şu anda. Niye kasıyor hiçbir fikrim yok. Bağladım mı? Bağla. Şimdi at kardeşçik gel. Sen de eve gitmeye challenge yapacağız şimdi. İlk önce şu kuleyi hatırlıyorum. Dün kar fırtınasından kaynaklı göremedim ama yani şurası ayrıydı ya. Bildiğimiz. Aa, kar yağdıktan sonra yer bir tuhaf oldu ha. Adamı kaçırıp sensin değil mi lan o? Lan şerefsiz. Hı hı. Al bu kılıç darbesi sana yeter. Aklın bir başına gelsin de. Peki şeyler nerede? Evet. Yani şimdi başladık ya. Evet. Kayışlarınız nerede sizin? Of. Bir tanesi burada, bir tanesi de burada. 3, 4, tamam. Gel kanka. Yavaş gideceğiz demek ki. Fazla kıpraşma ananı seni ha. Atım nerede? Gel bakayım sevgili atçık. Biniyoruz. Gel gidiyoruz. Geliyorsunuz değil mi? İyi. Zaten öyle fazla da hızlı gitmiyoruz yani. Abartma şeye gerek yok. Değil mi? Ha, buzun üzerine kaya kaya gelin abicim ya. Çok iyi. Ya böyle her 2 saniyede bir arkama bakıp kontrol etmek istemiyorum. Ben ayar olmadım değil ama. Diğer agan nerede? Sakin. Sakinleş. Nerede o kayış nerede ya? Yani nereye düşürdünüz 2 saniyede ya? Yürüyerek gitsek daha iyi ya. Yemin ediyorum var ya. Abi o kayış nerede? Harbiden lazım bu arada.
Ne oluyor lan? Birileri bağırıyor şu anda. Ama yaşlı bir erkek sesi daha çok. Ben gidiyorum ya. Cidden o kayış kayboldu bu arada. Yapacak bir şey yok. Buluruz zamanla da. Yani. Kim uğraşacak? Geliyorsunuz değil mi? Oğlum şaka mı bu? Alo. Gel. Lan diğer kayış nerede? Aga beni çıldırtmayın bu arada. Ben kılıçtan geçerim size ha. 4 tane kayışım vardı. Kaldı 2 tane. Heh. Biri burada. Lan bu ilk kaybettim herhalde ya. Yürüyerek gitmek istek acaba oraya. Dayı gel benimle. Allah'ına benimle gel. <clears throat> Sen de geliyorsun değil mi? Hepiniz geliyorsunuz. Çok iyi. Hop. Bak koptu gene. Çok zor lan. Hadi bakalım. Gelmiyorlar yani. Bir şeyleri takılıyorlar böyle. 3 IQ yani, anlatabiliyor muyum? Bunları farmını yapmam lazım. Burada bir şey ölmüş lan. XP'si kalmış ya. Niye bilmiyorum. Bak çok karmaşık bir ormana gireceğiz. Beni burada yarı yolda bırakmayın ha. Merhaba kurbağa kardeş. Şu an tam öğle arası. Hani bir sıkıntı olacağından değil. Tam öğle arası şu anda. Hava güzel. Bataklıktayız. 3 kişiyiz. Ben dahil 4. Çok iyi. Bir kere daha buna benzer saçma sapan bir olay olursa bırakacağım yani. Geliyorsunuz değil mi? Çok iyi. <sighs> Buralardan böyle direkt eve geçiyoruz yani. Hiç sağa sola sapmaya, şey kuleye gitmeye yok, köye gitmeye falan filan hiç öyle bir şey yok. Doğruca eve geçiyoruz abicim. Geliyorsunuz. 2 tane var. Üçüncüsü burada. Kayış nerede? Kayış nerede?
Kayış kaybolduysa yapacak bir şey yok. Sen de kayboldun. Ya ben neyle uğraşıyorum ya şu anda? Şu an var zararsın ha. Ver abicim o derileri sen bana. Düldül. Evladım gel benden. Gidiyoruz eve ya. Düldül ya da Roç. Yani yürüyeyim dedim. Koşayım dedim. Anan dedim. Baban dedim. Yok abicim yok. Bunlara medeniyet müstahak müstahak. Böyle iyi davranmak fazla iyi bir şey değil abicim. Bak gördüm, zarardayım. Bunlar var ya, balçık da yapılıyor. Balçık nereden çıkıyor? Dünyanın en dibinde falan çıkıyor yani. Öyle sıkıntılı bir şey. Balçık blokları falan var. Adamları falan kesmen gerekiyor. Yani bayağı iğrenç, iğrenç şeyler yani. Hani yapacağın şeyler değil yani normalde. Saçma salak. Yani uğraşacağına. Git evinde bekle. Zaten bunlar evine geliyor. Her türlü. Hata bende. Hadi oğlum. Doğru eve gidiyorsun. Alakasız gelen Minecraft müziği. Çok mu derin lan bura? Evet. Atçık gel bakayım benden. Gel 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 gel. Bitti zaten bataklık derken gene battık ya bir şey. Hay ananı avradını ya. Şansa bak. 2 blokluk bir yere. Gel. Geliyorsun değil mi? Aslan parçası seni ya. Geliyorsun değil mi? Helal lan sana. Şöyle bir bal kabağı sürüsü gördüm. Hiç girmeyeyim oraya. Bir şeyle uğraşamam. Hop bak geliyor, bak bak bak. Bak. İp kopmadıysa geliyor abicim. Helal. Çık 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 çık. Ya sen var ya mükemmelsin ya. Şöyle bir tık sesini kısacağım oyunun.
Çıkacağım mı kanka? Buradan sola. Sol. Yani her yerde kurbağa murbağa var ha. Sinek sesi gibi anormal, iğrenç, böyle sevmediğim şeyler eklememişler ama yani kurbağa tabii ki de benim şeyime yaramayacak ama garip. Garip tabii yani. Dağ nerede? Dağ buradaysa biz sola gidiyoruz, evet. Şu taraflara doğru. Atın kalbinin çok yüksek olması hoşuma gitti ya. İyi bir doğum şeyi var yani. Rahat rahat ölmez en azından. Evet. Gel şuradan çıkalım, daha rahat olur. Hiç eski Minecraft müzikleri çalmıyor bu arada, farkındaysınız. Paso yeni böyle. Gel. Gel gel gel. Gel oğlum. Hop. Biz bayağı uzağa gitmişiz lan. Allah. Gelsen mi oğlum hadi. Ya gece oldu lan. İşte tehlikeler falan. Ya atın suda yüzememe olayı benim canımı çok ayar etti ya. Bayağı hani. Ya sikeceğim şimdi geldim. Amına koyayım zombisi neyse neyse ya. Yani atın suda yüzememe olayı, attı ya suda tamamen hiç kullanamamak çok saçma bir şey yani aslında. Neredeyim lan ben? Merhaba Ender abi. Ender abi seni. Sen de kurtaracağız lan buradan. Gel. Gel oğlum. Biraz uzaklaştık ama. Sen de buradan kurtulacağız ve bir şeyler kasıyor. Yani kastığına göre çok ters yöne gitmişiz. Buraları yeni yüklüyor olması lazım. Ahtapotlar falan çıkmış bak. Gel. Şöyle bir gidelim.
Çok değişik bir biyom lan. Ya çam ağaçları falan. Ya geçmez misin kanka ya? Hay ananı şimdi gerçekten de ha. Allah Allah. Yosunlu taşlar falanlar filanlar. Bunlar yeni yer yani, harbiden yeni yer. Ne garip ağaçlar lan bunlar. Daha fazla mı sola gittik diyeceğim de nereye gittik ya? Karanlıkta da bir şey belli olmuyor adam akıllı. Atla koşturma challenge. Yatak olsa uyuyacağım aslında da. Hızlı sabah yaparız. Merhaba. Vuracağım mı? Yani zaten kasıyor yeni bir şeyler yüklüyorum diye. Neredeyim lan? At neredesin? Roç. Düldül. Gel koçum gel. Gel gerizekalı gel. Gel gerizekalı. Oğlum gel lan. Geliyorsun değil mi? Gel. Gel yoksa öpecekler bizi, gel. Hmm. Gel. Gel koçum. Gel babacığım şeysi gel. Babasının şeyinin suyu gel. İşte arkamı dönersem. Sikeceğim şimdi belanızı var ya. Hadi gidiyoruz. Hah. Bura nere lan? Yalnız harbiden garip kayboldum yani. Hani saçma kayboldum. Hop. Fake. Ha.
Of gel. Atıma vurma. Ananı bellerim ha. Dedikten sonra ata bir daha vurması. Ve bir daha atı denemesi. Ve bana vurması, evet. Ben niye zıplayamıyorum? Çünkü burada böyle bir şey var. Merhaba. Evet, Creeper var etrafımda. At Creeper tarafından patlatarak öldürüldü. Gel gel. Gel gel gel. Sen de gel. Madem öyle oynayacağız. Ah canım atım benim. Ah canım atım benim. Ah canım atım benim. Yes. Bu ne lan? Var mı da? Ender abi geziyor orada bir yerde. Gel gel. Sokacağım çubuğuna ha. Şu eğri alacağım mı? Tamam. Biraz can toparlayalım da. Zırh fazla iyi de. Hani nereye kadar? Gel. Gel gel sen de gel. 20 level oldum. Var mı gelmek isteyen ha? Bence yok. Bence yok gibi yani. Merhaba abi. Şurada bir şöyle yüzerken canımızı bir doldurmak anlamıyla bir yemek yiyelim. Sabah oluyor zaten de. Lan oğlum atım öldü ya la. Canım onu sıkkın ya. Ve gece de çok farklı gözüküyor yani. Hani o ayrı bir dert. Ha şimdi doğru mu gidiyorum yanlış mı gidiyorum hiçbir fikrim yok.
Yürü. Şu an var ya, hızlı bir şekilde eve gitmeye çalışıyorum. Elimden geldi bütün hızla. Atımın ölmesi çok kötü oldu ya. Ya bu Creeper nasıl tek atabiliyor atıma ya? Yok abi, ata bir zırh. O ne lan, tepede bir şey var. Tepede bir köy var. Tamam. Yani niye bilmiyorum ama var. Merhaba Creeper. Ha, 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 ve sabah oluyor. Al, manyak bir gün batımı var lan. Gün doğumu var daha doğrusu. Ya şurada uyuyayım da bari save alsın lan. Hani yakınlara bir yerde. Hop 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 hop. Na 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 na. Allah'ın uyuyayım. Uyuyabileceğim bir yer olsun. Selamünaleyküm. Çık lan. Yakınlar canavar var. Anasını sikeyim o canavarı. Nerede? Nerede? Yok, canavar yok. Ya neredeyim ben ya? Sen hoş geldin. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gerizekalı yüzünden uyuyamadık. Sadece gündüzleri uyuyabilirsin. Çok iyi. Sadece gündüzleri, sadece geceleri uyuyabilirsin. Evet, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yani garip bir köy. Yine bulundu tabi. Vallahi. Bana bir at lazım. Onlar ne lan öyle? Bal kabağı mı? Herhalde bal kabağı değil ya onlar ama bal kabağı da olabilir. Bal kabağıymış. Dön. Açlıktan ölüyorum ya. Real life. Oyundan değil. Merhaba okçu adam. Şimdi buraya köy kuran kafanızı s**tim sizin ben gerçekten de. Ama hani <clears throat> var. Ve ben de kayıp bir adamım. Yani bu sizi sömüreceğim anlamına geliyor. Ama geri dönmeyeceğim anlamına da gelmiyor. Merhaba kedi kedi. Pisi pisi pisi.
Hop. Onu da kır. Kapıyı aç. Boş. Çık. Silah boş. Hatta direkt şunu alayım da birisine falan vurmayayım. Iron Golem'e falan denk gelirim şimdi. Uçurur beni, 250 taklattırır. O zaman bozuşuruz yani. Ve demir buldum, evet. Demiri alırım. Alakasız ama lazım. Yani hiç ummadığım anda bir demir. Artık bu çanları almayacağım. Canımı sıkmaya başladı. Yani çok fazla çan var lan. Evet, burada bir şey var mı? Var. Alalım çıkalım. Yukarıda sandık var mıdır? Ya eskiden öyle bir şey vardı da. Hani yukarıda sandık olma olayı şu an var mıdır? Yokmuş. Okey. Sizin inekleriniz var. Çok güzel. Bende de kılıç var. Fare mi gördüm ben az önce? Ha, kedi yavrusu, sen ne kadar tatlı bir şeysin. Aa. Az önce iki tane ineği katleden ben. Sadece derisi için. Merhaba. Evet. Buralara baktım, doğru. Yukarıdan aşağı değil, aşağıdan yukarı doğru. Merhaba Iron Golem abi. Ha, şurada taraflara bakalım ya, doğru. Burada bayağı demir varmış lan. Ne olurum. Demir lazım. Buldun mu al. Yemek buldun ye. Dayak buldun kaç abicim. Net. Evet. Merhaba koyun abi. XP'niz lazım. Evet. Hiçbir şey olmayan bir ev. Yani oraya da köyü... Yukarıda daha bir şeyler var mı? Var tabii, niye olmasın. Of. Hayır, önemli şeyler de çıkabiliyor yani. Anladın mı? Oraya gitmek zorundayım yani. Aşağıya da yukarıda. Yani zorundayım yani. Merhaba. Merhaba. Şşş. Senin ana yoksa ha? Hı? Elma? Besle. Hı? Ha. Oldu mu? Oldu oldu. Bence de oldu. Sen şunu al. Şunu da al. Aa, aha. Şimdi burası boş. Burası boş. Pancarcının evi. Boş. Sıra boş. Sıra. Burası evde eşya yok. Yalnız hani öyle bir yerdeyim ki her yeri rahatlıkla görebiliyorum. Bir arkadaş gördüm kanka, kusura bakma.
Evet. Ne haber? Ne veriyorsun? Boş. Yani. Evet. Evet. Ha, doğru. Sizden deri çıkıyor değil mi? Hemen hatırladım. Bunu da alayım. Gereksiz dedim ama envanterimde varmış. E varsa alayım yani. Ne yapayım, almayacak mıyım? 4 tane oldu abicim gene. Şimdi şu aşağıdaki köye gitmeden. Biz buradan geldik. Aşağıdaydık. Abi burayı niye ev yaparsın ya? Bence geri gidelim. Bir şey yok, bir şey yok. Bak bu atın canı daha az. Vallahi daha az. Evet. Peki senin canın daha fazla mı? Oha, cana bak lan. Sevmedi, sevmedi. Bekle oğlum. Senin canın, senin de canı yok ki. Merhaba. Derilerinizi alırım. Hanginizin canı daha fazlaydı lan? Senin mi? Bunun bayağı iyi. Senin? Yok. Bu kötü olan. O yüzden görüşürüz. Bir süre buradayız. Senin canın oha lan. Sen beni sevdin bence. Ben de seni çok sevdim. Pardon. Tabi. Yani üzücü haberler peş peşe ya. Kızmadın değil mi? Sana öyle bir kılıçla vurdum diye falan. Bence kızmamışsındır yani. Öyle şeyler yapmazsın ha. Şunu al. Şunu at. Sikeceğim şimdi ama ya. Az kaldı. Şunu al. Heh. Daha iyi. Hı hı. Boş. Tamamen çöp. Biz geldiğimiz yoldan bence cidden geriye doğru gidelim. Yürü lan.
Peki geldiğimiz yolu bulabilir miyiz? Böyle geldin, böyle gideceksin. Tamam. Bir ara geriye doğru gidersem kaybolmuş olduğum rotayı da bulabilirim yani. Bu da benim için bir avantaj. Çünkü fazla uzağa gittim bence yani. Diye düşünüyorum. Şahsi fikrim. Merhaba abi. Merhaba. Ama at sanki biraz yavaş gidiyor. Ama yani iyi zıplıyor ve canı fazla. Ben bunu anlayamadım. Nasıl böyle oldu? Enteresan. Aa, böyle gitsem mi acaba? İşte fazla keşif yapmanın riskleri ve sıkıntıları aga. Kaybolma riski olabiliyor işte. Ama yani şuraya da bir çakmak çakmamak şeyimi çok zor tutuyorum var ya yani. Tamam buraya geldim. Garip taşları olan ada tarzı. Aynen bak garip taşlar var. Bak gördün mü? Garip taşları var. Ee, buradan işte yüze yüze bir yerlerden geldim ben ama bence şuradan ya gel. Gel bakayım Düldül. Sen de burayı hallederiz ya. Bence biz seninle eve gideriz. Düldül. Düldür. Aynen. Düldül Roach. Michael Jackson hepsi. Hepsi olabilir senin ismin. Hop.